İstanbul Esenyurt'ta facianın eşiğinden dönüldü bugün. Kontrolsüz yıkılan bir bina caddeye devrildi sevgili seyirciler. Çevrede insanlar vardı. Araçlar o caddede ilerliyordu. Ve şans eseri. Kimseye bir şey olmadı ama büyük panik yaşandı tabii.
Ne yeterince önlem alındı ne de çevre boşaltıldı. İstanbul'un göbeğinde yıkım kabusu yaşandı. Facianın eşiğinden dönüldü.
Bunun hesabını nasıl vereceksin? Ay bu arabalar buradan geçecek. Allah kahretsin sizi.
Burası Esenyurt. Altı katlı binanın yıkımı için çalışma yapılıyordu. O sırada hem yayalar çevredeydi hem de trafik akıyordu.
Bu yukarısı bizim öyle yıkmadılar yani.
Komple çökecek.
Çevre sakinleri olan biteni görüntülüyordu. İş makinesi son darbeyi vurdu. Binanın üst kısmı caddeye doğru devrildi. Ortalığı toz bulutu kapladı. Etraf bir anda molozların altında kaldı.
Milleti de öldüreceklerdi. Apartman çöktü.
Sürücüler de çevredekiler de şoktaydı. Büyük panik yaşandı.
Kaldırımda duruyorduk. Kaldırıma kadar geldi. Biz arkalara doğru kaçtık. Kendi adamları şeyin altında kalıyordu.
Onlarca kişi ölümden kıl payı kurtuldu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.